Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim karne alma törenim var. Onun için formalarımı giydim. Babam saçımı yaptı. İsterseniz hemen şarkının bir bölümünü çalayım. Şarkının bir bölümünü çalmam bizim şarkı iki dakikalık bir şarkı olduğu için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şarkının bir bölümünü çaldım. Şimdi dışarıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Şimdi biz okula gidiyoruz. Okulda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu an okulun kapısına doğru gidiyoruz. Okulun içinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, okula geldim, karnemi aldım. Yanımda Bersi var, arkadaşım.
Güneşten hiçbir şey göremiyorum.
Şu an ortam acayip şey. Acayip, herkes oynan.
Karnelerimizi aldık. Evet. Ve benim de bir kanalım var. Zeynep Ersin'in Hayal Dünyası.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, çünkü çok az abonesi var bana göre.
Aşağı indir karneni. Yüzün görünmüyor kızım, indir. Evet.
Evet arkadaşlar, şu an hediyemi aldım. İçine bakıyorum. Bu ne? Kahve çıktı. Kahve ne alakaysa. Kuru kahve Mehmet Efendi. Sonra arkadaşlar böyle bir not çıktı, ben bunu okumuyorum. Sonra böyle tohum çıktı. Artık ancak çatma kurban olayım. Umudumuz vatanım kendimizde görürüz.
Tatlım biraz geri.
Her alanda başarılı olması gerektiğini düşünmüştür. Sanatçıya büyük değer veren Atatürk'ün hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatkar olamazsınız sözleriyle sanata ve sanatçıya verdiği değeri görebiliyoruz. Maytap var mı?